Berlin Duvarı yıkılana kadar Batı Berlin'in kendi kaderine ve göçmenlere terk edilen semtlerinden biri olan Kreuzberg, şimdilerde ise kentin merkezinde kalmanın şaşkınlığını yaşıyor. 150 bin nüfuslu semtte Alman vatandaşlığına geçenlerle birlikte yaklaşık 40 bin Türkiye kökenli insan oturuyor. Uyuşturucu sorunu ise semtin uzun yıllardır kanayan bir yarası. Uyuşturucu nedeniyle ocağı sönen çok sayıda ailenin bulunduğu semtte göçmen ailelerde çocuklarının geleceği konusunda hayli kaygılılar. Aileler uyuşturucu bağımlıları ve satıcılarının semtte yarattığı manzaraya artık bir çeki düzen verilmesini istiyor ve bu konuyu çözmeyen yetkililere de tepki gösteriyorlar. Yetkililerin girişimde bulunmaması üzerine harekete geçen semt sakinleri çareyi her cumartesi semt merkezinde eylem yapmakta bulmuş. Semt halkıyla uyuşturucu bağımlıları arasındaki gerginlik zaman zaman taşlı sopalı kavgalara kadar varıyor.
Und so bin ich auf der Seite hier, wegen Kinder und das alles, das kann hier nicht mehr sein hier im Quartier, dass hier Leute mit Kindern durchlaufen und hier wird mit Drogen gemacht. Bin ich überhaupt nicht mehr mit einverstanden. Früher war das anders, aber heute ist nicht mehr früher. Ja? Warum hier? Ist ja Jahre immer. Nein, nein, das soll aufhören. Ich bin dafür, dass es aufhört. Ja.
Son dönemde artan uyuşturucu tüketicilerine ve satıcılarına karşı tepkinin nedenlerinin ortaya çıkışı geçen yazın sonunda çocuk bahçesinin önünde bir babanın bıçaklanmasıyla başladı. Uyuşturucu satan şahıslara babanın müdahale edip burası çocuk bahçesi, burada satmayın lütfen deyip onlardan çocuk bahçesini terk etmesini istediğinde onlardan gelen tepki yüksek ses ve gerçekten şiddete hazır vaziyette, kavga etmeye hazır vaziyette oluşları. O babanın da onlara çocukların yanında yüzünü kaybetmek için yüksek sesle çıkması sonucu babanın tüm bina sakinlerinin gözünün önünde bıçaklanması. Orada ilk önce korku, daha sonra ama düşündüklerinde onun başına gelen yarın benim de başıma gelir diyerek birkaç babanın bir araya gelip kendi aralarında diğer bahçedeki binalarda oturan babalarla birlikte 80'e yakın bir babanın ortaya çıkıp biz bu olayı sopalarla çözeriz. Satıcıyı da tüketiciyi de buradan döverek gönderirsek bunlar bir daha buraya gelmez diye ortaya çıkmaları.
Yıllardır Kreuzberg'in arka sokaklarında ve Kottbusser Tor U-Bahn'ında uyuşturucu sorunu Kreuzberg'in bir gerçeğiymiş gibi, çok normal bir gerçeğiymiş gibi bize kabul ettirilmeye çalışılıyor. Biz Kreuzberg'in bunun bir gerçeği olmadığını, aşağıda yaşananların bir insanlık dramı olduğunu, bunu hiçbir şekilde kabul etmeyeceğimizi, gençlerimizin bunlara örnek almasına izin vermeyeceğimizi söyleyip haykırmak için buradayız.
Vallahi çözümü buradan gitsinler. Buradan gitsinler, gerisini de devlet düşünsün. Uyuşturucu kullanmak kesinlikle yani benim söyleyeceğim ya da bir başkasının söyleyeceği şeylerle çözülecek bir şey değil. Bunu insanların kendilerinin başarması lazım. Buna devletin el atması lazım. O insanlara yer sağlaması, imkan sağlaması lazım. Başka bir yere organize etsinler. Çoluğun çocuğun geçmediği bir yere organize etsinler. O insanları da orada barındırsınlar.
Çare bulunması lazım. Politikacılar çare. Ya onu işte bilsem <laughs> vallahi onu kimse bilmiyor yani, biliyor musun? Kendin de biliyorsundur 15 sene böyle bu pislik böyle işte. Mesela bir duydum bir clean cafe varmış. Oraya, Cafe Oraya diye böyle yer. Ama ne yapmış devlet? Neymiş? Pahalıymış. Kapattılar. Olur mu öyle şey ya? Adamlar ne güzel bu işi bırakıyor. Alkol içmiyor. Kullanmıyor. Gitmiş.
Olayların giderek boyutlanması üzerine geçtiğimiz günlerde aralarında Yeşiller Partisi eş başkanı Cem Özdemir ve Kreuzberg Belediye Başkanı'nın da bulunduğu çeşitli politikacılar, yetkililer, uzmanlar ve semt sakinlerinin katıldığı Kreuzberg ve uyuşturucu başlıklı bir toplantı yapıldı. Sorunun nasıl çözüleceği konusunda görüş ve önerilerin konuşulduğu toplantıya ilgi yoğun olurken zaman zaman hararetli tartışmalar da yaşandı.
Ergebnis von Hartz, das uns immer wieder weiter verfolgt und es wird noch schlimmer.
Und so weiter da sind.
Ich wollte dir eigentlich gerade das Wort geben.
Also mal ein bisschen nachdenken, das kann ja wohl nicht sein.
Du musst gar keinen Zwischenruf geben. Ich wollte dir eigentlich gerne das Wort geben. Du hast dich schon ein paar Mal vorher
Das ist eigentlich relativ einfach. Die Politik heute Abend, die Politiker, die anwesend sind, haben eigentlich fast nur vernünftige Sachen geäußert. So muss man auch mal festhalten.
Bazı semt sakinleri çocuk parkı, metro durağı ve sokaklarda çocuk ve gençlere kötü örnek oldukları ve sağlıksız bir ortam yarattıkları için uyuşturucu bağımlıları ve satıcılarının bir an önce semtten kovulmasını isterken, aralarında birçok uzman ve sosyal danışmanın da bulunduğu bir kesim ise köklü ve kalıcı çözüm için madde bağımlılarının belediye tarafından kurulacak özel merkezlere yönlendirilmesi gerektiğini savunuyorlar.
Gene belediye başkanı öyle bir olaydan sonra bu ayın 4'ünde Bizlerle buluşup tekrar bu olayı konuşmak için bir tarih belirledi. Onunla konuştuktan sonra eğer oradan çıkacak öneriler Kottbusser Tor'daki resmi değiştirmeye yetmeyecekse bizim babalar gene çığırından çıkacaktır ve gene tavır alacaklardır. Ve bu tavrı bizim engelleme olanağımız yok. Yani benim barışçı çağrılarım, insancıl çağrılarımın bu insanların tepkilerini frenleme olanağı yok. O zaman iş çığırından çıkacaktır, şiddete dönüşecektir ve şu anda anlatmaya çalıştığımız, tartıştığımız bu olayın şiddete dönüşmemesi.
Ama hangi aile çocuğunu burada yalnız bırakabiliyor? Korkuda hiçbir aile çocuğun burada Kottbusser Tor'da okula gitmesini istemez.
Abi buradaki oturanların sorunu, hani burada yaşayanların sorunu uyuşturucu bağımlıları. Bu Kottbusser Tor'da takılmaları, gelene geçene çoluklu çocuklu kimseye aldırmadan sormaları, işte bir şey istiyorsunuz mu, bir şey lazım mı? Artık milleti bezdirdiler.
Biz şimdi spora gidiyoruz haftada 4 kere. Buradan geçemiyoruz çünkü yani korkudan. Burada hep kavga ediyorlar. Çok köpekler var, uyuşturucu kullanıyorlar.
Burada oturuyoruz, iş yerimiz de burada. Yani şey olarak ben bu insanları da hani aşağılama ya da dışlama gibi bir niyetimiz yok. Sonuçta bu bir hastalık yani. Yani onlara da bir çözüm bulmaları lazım. Sonuçta bu bir sistem sorunu aslında gerçekten. Şey değil yani, onun için buradayız. Yani geleceğimiz için, çocuklarımız için. Az önce Alman kanalından birisi sohbet etti, şey dedi, burayı terk etmeyi düşünüyor musunuz? Asla. Çünkü biz burayı seviyoruz. Yani biz buradayız, çocuklarımız burada, tanıdıklarımız burada, burayı terk etmeyi düşünmüyoruz. Ama mücadele etmek lazım tabii.
Bu arada bazı semt sakinleri ve uyuşturucu alanında çalışan eğitimciler sorunun çözümü için bir inisiyatif kurdular. Uzun yıllardır semtte uyuşturucu bağımlılarının terapisi için çalışan sosyal danışmanlar konuyla ilgili olarak şunları söylediler.
Bir uyuşturucu tüketim merkezi kurulması gerekiyor. Tüketenlerin merkezi kurulması gerekiyor. Onlara orada sosyal odaların hazırlanması, uyuşturucu alabilecekleri yatakların veya sıhhi olanaklarının sağlanması, artı televizyon seyredebilecekleri, sıcak çay kahve içebilecekleri ve artı Berliner Tafel diye bir kuruluş var burada. O kuruluştan gelecek yiyeceklerle o insanların günlük 3 öğün yemek yeme olanaklarının sağlanabileceği imkanların sağlanması gerekiyor ve içinde yaşadığımız sosyal devletin de bu olanakları var. O insanlara yardım götürürken aynı zamanda bunun engellenebilmesi için gençlik çalışmalarının yoğunlaştırılması, bu sosyal alanda yaşayan gençlere daha çok olanaklar sağlayıp onların bu o konuda duyarlı hale getirilmesi, velilerin eğitimine ağırlık verilmesi, okullarda farklı çalışma içerisine girilmesi, yani içinde yaşadığımız sosyal alanda eğitim amacıyla var olan tüm teşkilatların bir araya gelip ortak hareket etmesi, artı velilere ulaşabilecek insanlarla birlikte velilerdeki Bewusstsein, bilinçlenmeyi yükseltebilecek, onları bilinçlendirebilecek eğitim çalışmalarının yapılması gerekir.